Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Exe. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF 2 çekiyoruz. Ben FNAF 1'i bitiremedim ama 2'ye de geçebiliriz arkadaşlar. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Abone olmazsanız size boydan. Evet arkadaşlar, ufak bir şaka. Şaka. <laughs> Arkadaşlar, eğer biz kızlara güzel diyorsak, erkeklere de yakışıklı diyorsak, oyunlara çok güzel, mesela oyun oynadım ben güzel. Neden güzel diyoruz da yakışıklı oynuyorsun demiyoruz? Bunu hiç düşündünüz mü? Düşündüyseniz yoruma yazabilirsiniz. Oha! Sese bak arkadaşlar. Size sesi duyuyor musunuz? Oyundaki sesi. Arkadaşlar ses acayip. Aha. Aha arkadaşlar. Lan telefon çalıyor. Arkadaşlar burada maske var. Eğer Chucky falan gelirse
Hello? Hello, hello?
maskeyi takıyoruz.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Freddy oluyoruz ve bizi görmüyor. Lan kim konuşuyor?
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first. You may have heard about the old location.
Evet arkadaşlar, kameralara ilk önce bir bakalım.
You know, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Kim konuşuyor lan?
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
6'ya gelelim. Arkadaşlar her zaman 6'ya gelelim 6'da. Çok şeyler vardı da 6 he. 6 yok burada derken 10'da bu çocuk var.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Beni şüphelendirdin acı.
Facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day.
Şunlara bakalım böyle bir.
<laughs> Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
İnşallah. Arkadaşlar bu arada kameradayken ışıkları yapabiliyoruz. Şöyle mesela şunları.
Heck, we should be paying them to guard you.
Oha!
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Oha lan! Ne olmuş? Şunlara bir bakalım.
You're only the second guard to work at that location.
Gelirseler gelirseler döverim ha.
The first guy finished his week but complained about conditions.
Şöyle bakalım.
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Ama ses çok ürkütücü geliyor arkadaşlar.
Mainly, he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Oynamasay mıydı?
Now, from what we know, that should be impossible.
İnşallah başımıza bir şey almayız.
That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Arkadaşlar sizin için bu videoyu çektim ama altıma edeceğim şimdi. Şöyle.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Oha, lan! Lan burada bir tane daha vardı.
So then they go try to find where the people are, and go back to their office.
O nereye gitti? 3 tane var mıydı arkadaş? Aha.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Freddy geldi. Freddy geldi.
So just every once in a while, Switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Bekleyin.
It doesn't affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Lan giymeyeceğim lan, çıkacağım. İnşallah gelmezler ya.
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Arkadaşlar. Çok korkuyorum.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about Satan uses an endoskeleton without his costume on, and in the suit.
Oha. Lan. Lan. Hoş lan. Lan. Lan Chucky'ye bak geliyor.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Gevşek bak orada bekliyor lan. Gitsene oğlum.
Problem solved.
Lan git lan git git.
You can put it on any and leave it on for as long as you want.
Git lan. Bak bekleme orada, seni döverim.
Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
İnşallah gelmez. Bismillahirrahmanirrahim.
You may have noticed there are no doors for you to close. But hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Maskeyi taktım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah gelmez.
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it.
İnşallah gelmez.
You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Gelirse
Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
oğlum bu ne? Lan Chucky de gitmiş.
There may be a minor glitch in the system, something about Satan.
Oha. Lan! Lan! Hoş lan! Doğru, Chucky de gitti. Bu ne lan? Arkadaşlar burada posta kutusu var. Buna direkt tıklamamız lazım diyecektim. Ses geliyor. Ses geliyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Bismillah, taktım taktım. Bekleyin. Tam takacağım. Lan ne yapacağız? Allah! Arkadaşlar! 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 Siz de yaptınız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Sizin yolunuzdan, tamam mı? Bak hepsi sizi şaka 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 lan, vallahi şaka yaptım bak. Nasıl başlayacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ha şurada şey var. Nasıl başlıyor he? Başladık arkadaşlar, başladık. Brawl Stars'a Mega'da açtık. Altı lan lan Spike Bro sen çıkardı. Bütün kırıklar. Evet okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor şimdi? Bu ne oğlum?
Aa diyorlar. Arkadaşlar Chucky, Ferdi Bey'i, mavi şortlu. Arkadaşlar ben isimleri koydum. Telefon çalıyor. Tamam, bunlar burada yerlerinde, tamam.
Hello? Hello, hello?
3 kişiler arkadaşlar, bak dur. Nerede ya?
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Bunlar 3 kişiler arkadaşlar ya. Tamam. Bunların hepsi gidecek şimdi.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path.
Ha, şimdi değil. İnşallah başımıza dert almayız. Arkadaşlar sırf sizin için bak çekiyorum ha.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know. Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Arkadaşlar.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure committed to family fun and above all, safety.
Şöyle. That is monkey. Monkey.
They've spent a small fortune on these animatronics.
Bakalım. Aa, aa, gel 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 gel. Chucky geldi arkadaşlar.
Facial recognition, advanced mobility.
Arkadaşlar Chucky geldi.
They even let them walk around during the day. Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, you're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Arkadaşlar Chucky geldi. Çıkartalım mı arkadaşlar? Çıkartalım mı? Bu Chucky var ya, bu Chucky.
Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said, no new system is without its kinks.
Arkadaşlar çıkartıyorum. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkarttım. Arkadaşlar maalesef diğer ya videonun devamını silmişim. Yani bilmiyorum nasıl oldu, nasıl yaptım hemen. Yani video burada bitmiştir. Yani abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok pardon. Çok pardon arkadaşlar. Çok pardon. Özür dilerim. Ve bay bay. Ben 80. Woo!